İsmail Ammar, marketten neler aldın sen?
Na na na.
Bir bakabilir miyim?
Açayım.
Aa, bir tane topi top almışsın. Göremiyorum, göremiyorum. Ne aldın sen?
Ben.
Ozmo mu aldın?
Olma.
Bir tane arkadaşlarına gösterelim mi? Kutusuna bakalım mı bir tane?
Kutusuna bakmıyorum.
Neden?
Bak içini açacağız. İç.
Ha, içine mi bakacağız?
Bak.
Sen mi seçtin bunu marketten? Çok mu seviyorsun sen Ozmo'yu?
Ozmayı açıyorum şimdi bakın.
Yardım etmemi ister misin?
Yardım istemiyorum.
Sen güçlü müsün? Ozmo'nun hopposunu almış İsmail Ammar. Bakayım bir. Aa, bak ne güzelmiş bu. Bakalım. Aa, hem de çilekli almışsın sen. İsmail Ammar, çok mu seviyorsun sen çilekliyi?
Bak.
Yardım edeyim mi sana?
Bu baloncuk oluyor bu.
Ne balon?
Patlayayım bunu.
Hayır. Ver bakalım, ben açayım onu.
Patlayayım mı?
İçinden neler çıkacakmış. Öyle patlamaz ki oğlum o. Ama ezilirse yiyemezsin.
İzilmez.
Ezilir, kırılır.
Mani.
Kırılırsa yiyemeyiz. Bak bunun içinden neler çıktı.
Ay ay ay.
Gördün mü sen bunu?
İnanamıyorum. Oyuncak çıktı ama.
Aa, bak bunun içinde bir şeyler çıktı. Gördün mü?
Oyuncak. Oyun.
Bakayım senin Ozmon nasılmış. Onun içinde böyle böyle oyunlar oynayabiliyorsun.
Aç bakalım. Oyun oynayalım.
Hı hı. Hava çok sıcak olduğu için bunlar erimiş galiba. Bak bakalım. Bakın böyle içinden güzel güzel sürprizler çıkıyormuş İsmail Ammar'a.
Ama sıcak olunca da sıcak oldu.
Eridi değil mi sıcak olduğu için? Çok güzel çilekli, bir tane tadına bakmak ister misin?
Çilek çilek ama yiyeyim.
Hı hı. Bak bakalım tadına, beğenecek misin? Güzel mi? Beğendin mi sen bunu? Bu topi top neliymiş? Neli topi top aldın sen?
Topi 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 aldım.
Topi top. Evet, bu elmalıymış. Bak apple yazıyor üstünde anneciğim. Apple.
Apple.
Evet, İngilizce'de apple elma demek.
Mama.
Evet, sen aa, oraya mı soktun? Böyle mi kalacak burası? Bakın İsmail Ammar piknik masasına koymuş. İsmail Ammar, bazen sen yemeğini de bu piknik masasında yiyorsun değil mi oğlum? Ne oldu? Çıkaramadın mı? Yardım edeyim mi? Bak. Aa, balıkçı gelmiş. Duydun mu? Bak bağırıyor.
Duydun mu? Sen balığı seviyor musun?
Sesi balığı, sesi balığı geliyordu.
Evet, balık satan adamın sesi geliyor. Balıkçı geldi, balıkçı dedi.
Adam
Duydun mu?
ne dedi?
Evet. Hadi bakalım, Ozmon'dan bir tane daha yiyecek misin? Bakın ne kadar çokmuş içerisinde.
Ay şişko oluruz. Bak köpüşüme bak.
Ha, çok yiyemiyor musun sen?
Bak. Bak.
Bakayım bir. O zaman bir tane bir tane yiyelim, tamam mı? Sonra yiyelim. Olur mu oğlum? Zaten hepsi bitmez. Hepsini yersek hasta oluruz. <laughs> Ne oldu? Balonun mu patladı? Evet, bak. Orada bir tane İsmail Ammar'ın balonu vardı. Kendi kendine patladı o. Nerede? Aa, İsmail Ammar, inanmıyorum. Bak, balonun patlamış. Gördün mü? Üzüldün mü? Çünkü bir daha var bizim balonumuz, değil mi oğlum? Hadi geç bakalım. Bu balon kendi kendine patladı. Pat dedi şimdi. Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.